Merhaba arkadaşlar. Bugün Ninjago fanlarının en merak ettiği soru hakkında tartışacağız. Kai ikinci sezon part birde nasıl nasıl bir vizyon gördü? Ben burada bu videoda tahminlerimi size söyleyeceğim. Şimdi birincisi ben e, Kai'ın e, herkes Nya hakkında bir şey gördüğünü söylüyor. Ama Dogfield'ın galiba bir açıklamasında doğru cevabı gördüğünü söylüyor. Buna da e, yola çıkarak herkes zaten Nia'yı gördüğünü söylüyor. Nya hakkında. Nia'nın başına kötü bir şey gelmiş e, diyorlar. Ama eğer e, bu doğru olsaydı Dogfield açıklamasında evet hepiniz doğru bildiniz gibi şeyler söylerdi ama bunu söylemiyor. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. E, iki tane seçeneğim var benim. Ya annesi ve babası hakkında gördü ya da yeni seri olan Ninjago Legends hakkında görmüş olabilir. Yani hani e, canavarlar diyarına sıkışıyor ya, orada sıkıştığını görmüş olabilir. Ben benim tahminlerim bunlar. Şimdi birincisi e, annesinin adı galiba Maya'ydı. Babasının adını hatırlamıyorum. Onlara ne olmuş olabilir? E, ne olmuş olabilir? Şey, Lord Rasmus mesela onlara tuzak kurmuş, hapsetmiş olabilir. Kaybını görmüş olabilir. Diğer seçenek ise Monstrois'te arkadaşlar. Canavarlar Diyarı. Ee, burada da işte sıkıştığını görünce ya da canavarlaştığını görünce orada e, yalnız kaldığını gördüğü için Nia'ya bakıyor olabilir. Zaten belki Lloyd ve Nia'ya bakıyordur. Benim tahminlerim bunlar. Siz de tahminlerinizi yorum, yoruma yazmayı unutmayın. Benim tahminlerim bunlardı. Benim bak aklıma bir şey gelmiyor başka. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.